Evet, Ahmet paspasları yıkıyor. Çekmiyor, çekiyoruz gibi yapıyoruz. Ahmet kırmızı terlikleri. Pembe terlikleri.
Hayır, Mehmet o Mehmet.
Mehmet'in pembe terlikleri ayaklarında sıvamış. Şu hanımı çekmeyek. Ahmet ağlıyor şu an arkadaşlar. Bok gibi. Baba. Ahmet babasına kızıyor.
Bitir. Bitir.
Niye?
Bitir bitir. <laughs> Mehmet.
Pembe terlikleri Mehmet'in. Biz ona Muhammed de diyoruz, Mehmet de diyoruz. M de diyoruz.
Mehmet. Mehmet.
Bitireyim mi? Bir dakika olsun.
Ahmet.
Ahmet kamerayı açalım.